Yaptık ya işte.
Bak baba bak. Babam babam.
Elim yapıyormuş.
Bak baba la. Babaanne.
Baba böyle mi öldü?
Babaanne. Babaanne baba. Babaanne. Babaanne.
Bunları ben doğurdum. Üçüncüyü de Gökhan doğuracak.
Anne nerede şimdi? Deli çekiyor. Deli.
Göbeğini aç da dans et bari.
Peki Deren, baba ölünce anne ağlıyor muydu?
Anne nerede? Anne.
Ayıp oluyor kızım, açma gözünü.
Evet anne.
Aç aç Deren, aç göbeğini. Hayır, babanın aç, babanın.
Bak göbek işte.
Babanınkini açsana. Babanınkini aç. Kardeş geliyor.
Kardeş.
Patlatacaksın kızım, ne yapıyorsun?
Karnını patlatacağım. Annen gibi yapacağım. Bak neneler de böyle. Anneler de. Bak böyle. Anneler.